Evet dostlar, selamlar. Ee, nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Ben de e, yaklaşık bir dört beş gündür odaklanamadım kriptolardan falan filan, haberlerden uzak kaldım. Çünkü bir şehir dışındaydım, orada internet kötüydü falandı filandı. Evet, artık bu hafta itibariyle e, adam gibi takibe devam edeceğim ben de. Sağ olun, siz ara ara bilgiler verdiniz. Şu geldi hocam, böyle oldu hocam, şöyle oldu hocam. Tabii ben e, kanalda videoları çekmiştim. E, birkaçını daha önce çektim. Şunu mesela anlık oradayken çekip göndermek istedim falan gibi. E, dolayısıyla bazı sorularınıza bunlarla ilgili cevap veremedim. Hatta birkaçında ses de boktan gelmiş. Umarım bu seferki düzgün geliyordur. Çünkü ayarlıyorum ayarlıyorum. Yani bu mikrofonla en fazla bu kadar oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın o, o yüzden sesle ilgili sıkıntı yaşayan insanlar için. Ee, şimdi aslında ne yapıyoruz? Ee, çok basit. Ne gelmiş? Tabii ki Venom gelmiş. Venom'un testnetini yapacağız arkadaşlar. Ee, şimdi Venom'un testnetine geçmeden önce de şununla ilgili açıkçası video çektim. Buradan ta-, beni takip eden arkadaşlar vesaire olmuştu. Onların hepsinin ben de hesaplarını satın aldım. Ee, bu videoyu ki az insan izlemiş ki zaman, evet son zamanlarda az insan izliyor. Fakat bundan güzel bir airdrop bekleniyor gibi duruyor. Üstüne açıkçası platform başlarda ben kullanırken çok yavaştı. Şimdi düzelttiler falan. Ee, onunla ilgili bir video daha çeker miyim? Çekmem. Venom'dan önce hatta direkt ben şunu anlatayım. Çünkü çok basit zaten. Bunun sitesini hemen açalım bakalım. Neredeydi? Bir saniye, hemen onu açıp geliyorum. Heh, evet geldim arkadaşlar. Şimdi normalde o videoyu çektiğimde birkaç günü kalmıştı. İki gün sonra airdrop olacak falan filan muhabbeti vardı. E, fakat gördüğünüzde tekrar bir sayaç eklemişler ki altı gün, yani bir hafta daha herhalde, e, evet bir hafta daha uzatmışlar. Çünkü çok kısa bir süreydi. E, ben de zaten hiçbir şeyler kasamamıştım puan falan. Gördüğünüz gibi benim şu an airdrop'la ilgili e, kazanacağım puan burada. Tabii milletin artık binlerce puanı da olanlar mutlaka vardır. Ben hiç kasamadım bile. Sadece yaptığım şey gelip işte Twitter'daki videolarımı buraya atmak. Eğer siz de buraya üyeyseniz arkadaşlar profilimi açayım. Ee, buradan benim e, şunlara falan yorum yazarsanız, işte retweet yaparsanız, aynı Twitter muhabbeti zaten. Sayenizde benim de puanım artıyor. Belki airdrop'tan ben de fır-, e, faydalanırım. Hatta kendimi beğenebiliyorsam. Evet. Yani siz de bunu buradan hesabınız varsa yapın mutlaka arkadaşlar. Bir şeyler paylaşın falan filan. Hatta karşılıklı da beğeniriz, şey yaparız. Ee, ben dışarıda olduğum için üç dört beş gündür şehir dışında orijinal bilgisayarın başında olmadığım için Ee, size dönüş yapamadım bu site üzerinden. Fakat şimdi geldim. Ee, şöyle de hatta profilimi göstereyim. Ee, benim e, hesabımı alan arkadaşların hepsinin hesabını da aldım, haberleri olsun. Almak isteyen insanlar olursa ve alırlarsa ve aldıklarını da yazarlarsa hemen ben de gidip geri dönüş yapıp alırım. Çünkü oradan iyi bir airdrop e, için puan veriyor. E tabi bir şeyler paylaştıkça da puan kazanıyorsunuz. Beğenilmesi de önemli.
Hatta bunu retweet yapmışım zaten. Evet, buraya yorum yapılması da önemli. Aynı Twitter gibi düşünün bu mecrayı. O yüzden airdrop ile ilgili de az bir vakti kalmışken e, Venom videosunun arasına girmiş oldu. Başına bunu ekleyeyim dedim. Çünkü buna ayrı bir daha video çekmeyeyim. E, gördüğünüz gibi burada işlem yaptıkça arkadaşlar, beğendikçe, hesapları satın alıp takip ettikçe, işte bazılarının fiyatları çok yüksek görüyorsunuz. Onlarla uğraşılmaz. E, ama mesela benim profilime gelip işte benim takip ettiğim, benim takip eden, buradan onlarla falan filan da bakın şunlar falan fiyatları ucuz olan insanları da alabilirsiniz. Mahmut'cum bu arada teşekkür ediyorum. İyi ki sen alanlardandın. Ee, ben seninkini aldım herhalde. Almadıysam da alırım. Hatırlamıyorum şimdi. Neyse. Ee, olayın özü bu arkadaşlar. Yani Twitter'ın çakması ama Arbitrum arkasında. Arbitrum olunca sitede dediğim gibi aktif, e, akıyor. Akıcı şu an. E, bir sıkıntı çekmiyorum ben kullanırken. E, zaten o videoda detaylı anlattım. Buradan nasıl alırsınız, nasıl şey yaparsınız. Ufak ufak miktarlarla, yani iki üç dolar, dört dolarlık bir yatırımla e, puan kasabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. E, ve burada üye olup da e, üye olup e, beni takip etmeyen, yani takip etmek zorunda değilsiniz de en azından arkadaşlar şu profilimde bir şeyler paylaştıkça beğenirseniz e, iki yedi sekiz kişi falan var. Çok teşekkür ederim. E, sağ olun katkılarınız için. Şimdi gelelim asıl mevzuya, e, bu videonun mevzusuna. Evet, ne var arkadaşlar? Venom. Venom neydi? Artık Venom neydi konuşmaya bile gerek yok. En son kaç yaptık? on bir mi oldu? Daha da fazla olmuştu gibi hissediyorum ama neyse, on birdir on beştir videosunu çekmiştik. Güzel bir airdrop beklediğimiz projeydi. İşte bunun zaten eskilerine giderseniz ne yapmanız gerektiğinizi bilirsiniz. Şöyle ben yine kısaca göstereyim. Bu da Venom'un kendi cüzdanıydı. Şimdi geliyorsunuz arkadaşlar. Linki ben yine zaten videonun açıklamalar kısmına koyarım. Gördüğünüz gibi şurada bir görev var diyor. Ne yap diyor. Bakalım içine girelim, yapalım birlikte. Ben de yapmadım daha önce. Klasik Twitter takip ettirecek. Follow'dan basıyoruz. Twitter bu adamları takip ediyoruz. Okey diyoruz. Gel kardeş diyoruz. Tamamdır. Şimdi ne diyor? Buraya git diyor. Hadi bakalım gidelim. Burada ne diyorsun? Bir daha okuyalım. Mint N F T. Ha, bir N F T mintlettirecek sanırım bize sadece. Okey. Peki öyle yapalım. Cüzdanı bağla. Bağla kardeş. Ee, tamam kardeş, bunu bağla. Ha, şifreyi hatırlamıyor. Hayda. Ha, bir dakika videoyu durdurup geri döneyim arkadaşlar. Ee, şifreyi kopyalayıp geleyim. <laughs> Evet, yine kaldığımız yerden devam. Şifreyi de kopyaladık. Bunu da bir zahmet, sana zahmet hatırlarsan. Hemen onayladım arkadaşlar. Evet, geldi, benim cüzdan bağlandı. Ne diyor? Bunu mu mintleyeceğiz? Herhalde zaten direkt bu sayfayı açtı. Mint diyor. Okey, basalım mint'e. Mint diyelim. Seni mi kıracağız Venom'cum? Zaten artık senin kölen olduk anasını satayım. Çekmediğim videosu kalmadı. Yapmadığımız görevi kalmadı. İnşallah her videoda söylediğim gibi sonun seyi o bu gibi olmaz. Evet, tamam, mint successful dedi. Okey, şimdi geri dönüyorum buraya. Bir kontrol et kardeşim. Aferin, hızlanmışsın lan biraz daha. Hemen gelelim, sonra karşılığında da biliyorsunuz görevin N F T'sini alıyoruz. Onu da mintleyelim. E, bu görevi bitirmiş olacağız büyük ihtimalle. E, Venom'la ilgili söyleyecek bir şey yok. Görevler gelmeye devam edecek belli ki. Çünkü kutular dediğim gibi artmış. Hatta orayı da gösteririm. Şunu bir mintlesin. E, bekleyelim bakalım. Evet, geldi, tamam, onu da mintledik. Bunu da aldık. Şimdi geri dönelim.
E, Start testnet'e basalım. Bakalım yirmi proje tamamlamışım. Gördüğünüz gibi yine burada dört kutu daha var. Gelecek projeler var büyük ihtimalle daha. Yani Venom'la uğraşacağız. Bunlar bizi iyice kölesi yaptı. Devam edeceğiz büyük ihtimalle. Haberiniz olsun. Ve artık ben de bir videoyu çekmeye başladığım için yani tek Venom'a özel oldu bu iş biraz. Ee, o yüzden artık onun geldikçe videosunu çekerim. Ee, hazır videoyu açmışken, çekebiliyorken şu an rahat rahat şeyle ilgili bir sürü soru sormuştunuz. Arbitrum'la ilgili. Arbitrum bugün açıklama yapacaktı. Daha dediğim gibi tam ona bakamadım. Bu gece bakarım. Ee, baktığımda da e, Arbitrum'un bize söyleyeceği, yani Arbitrum vardı ya, yapmıştık ya şu iki haftalık görevlerini, sonra Galaxy'yi patlatmışlardı falan. Ee, ondan sonra onunla ilgili bilgi elde ettikçe size zaten kendim de yaparken videosunu çekerim. O yüzden Arbitrum mutlaka devam ettirir onu, biz de ederiz. Ee, başka bir dipnotta çok şey gelmişti. Şu cüzdan muhabbeti, cüzdanı nasıl güvenli kullanırız, işte ne yapmak lazım falan muhabbeti çok geldi MetaMask'la ilgili. Onun da videosunu bu hafta içi yaparım. Ee, detaylı, yani kendi yaptığım işlemleri size de gösteririm. Yoksa illa yüzde yüz benim yaptıklarımın hepsi tamam artık güvendesiniz deme imkanınız hiçbir zaman olmayacak. Ama ben en azından kendi önlemlerimi size gösteririm. Ee, onunla ilgili de bir video çekeceğim. Bir on on beş yorum, belki on beş değildir ama en az ona yakın bir yorum geldi bununla ilgili. Ee, onunla ilgili de videoyu çekerim arkadaşlar. Bu videoluk e, bu kadar olsun. Ee, pazartesi sendromuna başlayalım. Venom'la kolay bir sendrom oldu. E, bu hafta içi videolar e, kaldığı yerden, e, ben de takibe kaldığım yerden devam edip hem kendim yaparken hem size video çekmeye devam edeceğim. Siz de beğenirseniz, yorum yaparsanız, bakın sayılar azalıyor zaten gitgide. E, bizi, yani beni tatmin eden şey tabii ki buradaki sayıların fazlalaşması insana bir şey veriyor, keyif veriyor. O yüzden e, beğenirseniz daha fazla insan görüyor falan muhabbeti biliyorsunuz. Her YouTube kanalında duyuyorsunuz. O yüzden beğenirseniz, paylaşırsanız özellikle ne bileyim kendi Twitter'ınızda falan filan. Yani çok mutlu eder bu da beni. İzlenme sayılarının artması güzel bir şeydir. Çünkü bakıyorum ortalama genelde evet dört yüz beş yüzler izlenirken Arbitrumlar gerçi tabii ki daha fazla izlenir. Ama son aslında airdrop beklediğimiz işlerde genelde azalmış sayılar. E tabi herkesin kendi takdiri, bir şey diyemem. Siz sadece beğeninizi eksik etmeyin. İşte kanala abone, kanala abone olmayı unutmayın. E, gerisi de zaten mühem, mühem değil, mühem. O halde görüşmek üzere. Haydi bakalım.